Hayır olamaz. Zenginle fakir bana ihanet etti. Kemal'le Kerem'le barıştılar. Ben bunun hesabını sormaz mıyım onlara? Zenginle fakir bugün ölecekler. Öldüreceğim onları. İşleri bitti.
Ulan Kerem, bu zenginle fakiri affederek doğru olanı mı yaptık biz? Bize o kadar ihanet ettiler yani sonuçta.
Abi ölümlü dünya ya, boş ver.
Bugün varız yarın yokuz. He? Ne oluyor? Zenginle fakir harbiden bugün yoklar. Ölmüşler abi. Baksana biri onları vurmuş.
Lan kim yaptı bunu Kerem, kim yaptı bunu?
Bilmiyorum abi, biri zenginle fakirin canına kıymış. Bunu yapanı bulmalıyız. Zenginle fakirin kanı yerde kalamaz.
Evet Kerem, doğru söylüyorsun. Şunlara bak nasıl da yerde yatıyorlar, ölmüşler. Bunu yapanı bulup en ağır cezayı vereceğiz kardeşim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizin sevilen isimlerinden zengin ve fakir bugün ölü bulundular. Biz de burada bütün şüphelilerimizi topladık. Zenginle fakiri öldürmüş olabilecek kişileri topladık arkadaşlar. Sizinle birlikte zengin ve fakiri öldürmüş olabilecek kişiyi bulacağız. Suçluyu bulacağız. Yardımlarınız sayesinde o suçluyu bulacağız arkadaşlar. Çukurumuzun dibine atacağız. Tek tek herkesi sorgulayacağız buradaki. Çukurun dibinde ise benim abim Kemal var. Kemal abimin elindeki sopaya bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük, ne kadar korkutucu değil mi? Şüphelendiğimiz kişileri çukurun dibine attığımızda abim bu sopayla onların kafalarını kıracak. Baksanıza ne kadar sinirli abim. Neyse biz şimdi tek tek şüphelilerimizi tanıyalım. Buradaki herkes şüpheli arkadaşlar. Herkes zengin ya fakiri öldürmüş olabilir buradaki. Şimdi tek tek sorgulayacağız. Bakalım kimler şüpheliymiş arkadaşlar. Evet, burada bir tane kar maskeli soyguncuya benzeyen bir tipleme var arkadaşlar. Burada ise polis kostümü giymiş, elinde silah olan, çakma silah olan bir Noel Baba var. Evet, devam edelim. Burada mutant üvey anne Ceren var arkadaşlar. Ceren'in kötü ikizi bu. Burada ise Gülyabani var. Arkadaşlar şu kanlara bakın, ne kadar korkutucu değil mi? Zenginle fakirin kanı mı acaba bunlar? Neyse biz devam edelim. Burada ise şehrimizin kasabı var. Bu kasap neden böyle arkadaşlar? Şuna bakın. Şu ağzına bakın, yara falan var. Ay şu ete bakın, ne eti acaba? Zengin de fakirin eti mi? Neyse diğer şüphelimize geçelim. Burada ise sünnetçi var. Sünnetçinin elinde görüyorsunuz kocaman bir testere var arkadaşlar. Diğeri ise benim yerime geçen şerefsiz Hakan komiser. Biliyorsunuz bu beni tapınakçılara verdi. Bu öldürttü beni. Zenginle fakiri bu ayartmıştı.
Arkadaşlar sizce hangisi daha iyi bir polis? Hakan komiser mi yoksa Kerem komiser mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada Kerem komiserin geri dönmesini istiyorsanız şehre, polis merkezine tekrardan geri dönüp tekrardan polis olmasını istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Kerem komiserin yardımınıza ihtiyacı var. Lütfen, size güveniyor.
Burada ise mister Beast var. mister Beast'i tanıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tanıyanlar yorumlara yazsın lütfen. Evet, devam edelim. Burada ise robot kız var arkadaşlar. Robot kızı görüyorsunuz. Elinde kocaman testere var. Gözüne bakın arkadaşlar. Biri kontrol ediyor galiba bunu. Burada ise korkunç palyaço var arkadaşlar. Şu korkunç palyaçonun ağzına bakın, ne kadar korkunç. Saçları da çok garip zaten. Iy, neyse devam edelim. Burada ise Bobby on beş kırk beş var. Sonuncu olarak da Enes Batur. Arkadaşlar Enes Batur'u seviyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Videolarını izliyor musunuz? Neyse herkes hazırsa biz sorgumu işlemine başlayalım bakalım. Ben şu polis kılığına girmiş Noel Baba ile başlamak istiyorum. Lan Noel Baba sen niye polis kılığına girdin ha? Sen polis değilsin ki.
Ya Kerem, benim arkadaşları hapse atmışsın ya, hapse atmışsın. Onları hapisten kaçırmak için mecbur polis kıyafeti giydim. Başka kötü bir amacım yoktu yani.
Lan dingil, bu kötü bir amaç değil mi sence? He, hapisten kaçırıyorsun suçluları.
Ho ho ho, bence değil, onlar benim arkadaşım. Beni çukurun dibine atarsan bu yıl başında kimse hediye alamaz Kerem komiser.
Ben seni çukurun dibine atayım da ben hediyeleri alırım millete, seni pislik. Utanmadan suçluları kaçırıyor. Defol git çukurun dibine. Abim seni bir dövsün de kendine gel. Evet, sıradaki şüphelimiz bu. Lan sen niye bu maskeyi taktın lan? Hırsız mısın yoksa sen soyguncu musun he? Söyle bakayım bana, hırsız mısın sen? Yoksa hırsızlık yaparken zenginle fakir gördü seni, onları öldürdün mü he?
Ya Kerem komiser ne alakası var ya, ne alakası var? Hava çok soğuk yani, yüzüm üşümesin diye takıyorum ben bu maskeyi. Ne hırsızı, ne soyguncusu, ne katili ya.
Ulan gerizek, hava yirmi beş derece, ne, ne üşümesi ya, bir de şuna bak, kısa kollu giymişsin, üşüyen adam kısa kollu mu giyer? Sen kesin banka soyguncusu falansın, seni de çukurun dibine gönderiyorum, abim seni iyice dövsün, kendine gel. Evet, sıradaki şüphelimiz ise Ceren'in kötü ikizi. Ulan senden ne çektik biz be, ne çektik, şehre saldırdın, şimdi zenginle fakiri mi öldürdün? Senin var ya bu kollarını, ahtapot kollarını kırarım he.
Hayır, ben yapmadım, ben yapmadım. Ben Ceren'i öldürüp onun yerine geçmeyi planlıyordum, onunla uğraşıyordum. Zenginle fakiri öldürmedim ben, Ceren'i öldürecektim.
Lan sen benim yengemi nasıl öldürmeye kalkarsın lan? Abimin karısını nasıl öldürmek istersin? Abimin karısını öldürmek istedin demek ha? Sen de git bakalım da abim sana cezasını versin. Evet, sıradaki şüphelimiz ise Gülyabani. Söyle bakayım, bu kanlar yoksa zenginle fakirin kanları mı? He, seni şerefsiz.
Hayır Kerem komiser, bunlar hayvanların kanı. Biz kasapla hayvan kesip şehre et dağıtıyoruz. Hatta ihtiyacı olanlara bedava veriyoruz. Biz iyi insanlarız yani.
Harbi mi lan? Niyeyse sana hiç inanmıyorum Gülyabani. Ben bu kasaba bir gidip sorayım. Lan kasap, şşt, lan doğru mu söylüyor lan bu Gülyabani? Siz et kesip hayvan kesip ihtiyaç sahiplerine mi dağıtıyorsunuz bedavadan he? Siz sadece kasapçılık mı yapıyorsunuz?
Evet Kerem komiser, başka ne yapacağız? Biz iyi insanlarız yani. Biz işimizde gücümüzdeyiz, ekmeğimizdeyiz yani.
Allah Allah, hiç inanasım gelmedi size. Arkadaşlar siz inanıyor musunuz bunlara? Ben hiç inanmıyorum. Ayrıca senin tişörtünün üstünde bir tane domuz işareti var. Bu domuz ne alaka yani? Neden burada domuz var he?
E Kerem komiser, çünkü domuz kesiyoruz, domuz eti dağıtıyoruz. Çok ucuz ve lezzetli. Yoksa nasıl dağıtalım yani? Çok pahalı et. Yani bazen de çok nadir insan kesiyoruz, insan eti dağıtıyoruz. O bedavaya geliyor.
Lan insanlara domuz eti mi yediriyorsunuz? Dinden çıkartıyorsunuz lan insanları, bir de insan öldürüp onların etini mi yediriyorsunuz? Ulan siz ne kadar kötü insanlarsınız, bir de iyilik yapıyoruz diyorsunuz. Ulan sizin ben var ya, defol git lan, defol git, sen de git Gülyabani. Abi döv şunları ya, neler yapmışlar insanlara, manyaklar. Neyse ben sıradaki şüphelime geçeyim. Lan sünnetçi sen neredeydin, ne yapıyordun? Zenginle fakiri bu testereyle kestin mi yoksa?
Lan hayır Kerem komiser, ne alakası var, ben sünnet ediyordum, çocukları sünnet ediyordum. Senin oğlan bebek askeri sünnet ettim hatta, ama kan kaybından ölecek galiba o, haberin olsun. Biraz fazla kesmişiz yani. Artık Bebek asker değil, Barbie asker diyebilirsin oğluna yani, haberin olsun.
Ne? Oğlumu mu sünnet ettin? Neyle ettin? Bu testereyle mi yoksa?
Ha, başka neyle edecektim ki?
Lan oğluma bir şey olursa seni asla affetmem şerefsiz. Sen de git çukurun dibine abi, ağzını yüzünü kır şunun, oğluma ne yapmış ya manyak herif. <laughs> Neyse ben de mister Beast'i sorgulayayım, ne yapayım ya, sonra hemen eve giderim sorgu bitince. mister Beast sen neredeydin, ne yapıyordun he? Doğruyu söyle yoksa senin için çok kötü olur.
Yani Kerem komiser, ben video çekiyordum. Ne yapıyor olabilirim? Ne yapıyor olabilirim? İnsanlara yardım ediyordum. Evi olmayanlara ev alıyordum. Arabası olmayanlara araba alıyordum. Gözü görmeyenlerin görmesini, kulağı işitmeyenlerin işitmesini sağlıyordum. Ben iyi biriyim.
Harbiden mi ya? Doğruyu mu söylüyorsun sen yoksa?
Evet evet, neden yalan söyleyeyim?
Arkadaşlar mister Beast doğruları mı söylüyor? Videoları varmış böyle, doğru mu? Siz biliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Ona göre gitmesine izin vereceğim. mister Beast hadi şanslısın. Herkes doğru söylediğini söylüyor. Videolarını izlemişler, çok beğenmişler. Çok iyi biriymişsin, gidebilirsin o yüzden. Arkadaşlar biz de kalan şüphelilerimize bakalım. Burada benim yerime geçen Hakan Komiser kaldı, Robot Kız kaldı, Korkunç Palyaço, Bobby on beş kırk beş, bir de Enes Batur. Sizce bunlardan hangisi zengin ve fakiri öldürdü? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Biz de sorgumuza devam edelim. Bir YouTuber'ı sorguladık. Şimdi Enes Batur'u sorgulayalım. İkinci YouTuber'ımızı. Arkadaşlar siz Enes Batur'u seviyor musunuz? Videolarını izliyor musunuz? Lütfen yorumlarda yazın. Enes lan yoksa zenginle fakiri sen mi öldürdün lan? Videolarına kötü dediler, öldürdün mü onları?
Yok be Kerem komiser, ben neden öldüreyim, ben neden öldüreyim? Ben video çekiyordum, video çekiyordum. Yemin ederim istediğine sorabilirsin.
Demek video çekiyordun ha? Ne videosu çekiyordun? Söyle bakayım.
Ee, şey Kerem komiser, ee... Kerem komisere kışkırtma yaptık, çok riskli oldu videosu çekiyordum. Arkadaşlarla senin yatağına kakamızı yaptık.
Ne, yatağıma kakanızı mı yaptınız pislik herifler? Ne biçim insansınız lan siz?
Ya Kerem komiserim iyi de şaka işte, adı üstünde kışkırtma video çekiyoruz, şaka ya şaka.
Oğlum siz şakayı kaka yapmışsınız. Defol lan, sen de çukurun dibine gidiyorsun. Abi ağzını yüzünü kır şunun, manyak herif ya. Allah'ım ya Rabbim ya, yatağıma kakasını yapmış manyak ya arkadaşlar bunlar. Neyse ben sıradaki şüphelime geçeyim. Bu korkunç palyaço. Korkunç palyaço sen neredeydin, ne yapıyordun? Sen mi öldürdün lan yoksa zenginle fakir? He sen mi?
Hayır Kerem komiser, ben öldürmedim. Ben çocuklar için bedava eğlence gösterisi veriyordum. Sirk gösterisi yani.
Vay bir de bedava he çocuklar için, vay anasını, sen demek ki iyi birisi. Ama yine de emin olmam lazım. Bir tane çocuk söyle bana, o çocuğa gideyim sorayım, doğruyu mu söylüyorsun?
Söyleyemem ki, söyleyemem.
He neden söyleyemiyormuşsun bakalım?
Çünkü benim gösterime gelen bütün çocuklar korkudan ölüyor. <laughs> Korkutup öldürüyorum onları. O yüzden bedava zaten. <laughs>
Lan ne, şehrimizin çocuklarını mı öldürüyorsun sen? Seni aşağılık, sen de çukurun dibine gidiyorsun abi, göster gününü şunun. Ben de sıradaki şüphelime geçeyim. Robot kız. Robot kız, senin başkaları tarafından kontrol edildiğini biliyorum. Doğruyu söyle hadi. Biri seni kontrol etti, zenginle fakiri mi öldürdü? Bak vallahi sorun yok, vallahi yok. Sen bana söyle, sana bir şey yapmayacağım. Seni kontrol edene yapacağım.
Ay hayır Kerem komiser, kimse artık beni kontrol etmiyor. Ama ben kimin öldürdüğünü biliyorum. Kim öldürdü biliyor musun Kerem komiser?
Ya bilsem niye bu kadar kişiyi şüpheliyi sorgulayayım ben? Bilmiyorum tabii ki. Söyle hadi.
Zenginle fakiri öldüren kişi.
Kim kim?
Zenginle fakiri öldüren kişi senin yerine geçen Hakan komiser. Onları o öldürdü.
Ne? Hakan komiser mi öldürdü? Tamam sen gidebilirsin. Ben onun icabına bakacağım. Seni aşağılık herif, seni aşağılık. Zenginle fakiri demek sen öldürdün ha, sen öldürdün. Niye yaptın bunu ha, niye yaptın? Beni de öldürmeye çalıştın zaten, yerime geçmeye çalıştın.
Neden öldürmeyin ki? Onlar bana ihanet etti. Sizinle barıştı. Sizi bu şehirden göndermek için öldürmek çok uğraştı. Ama onlar bana ihanet etti.
Seni aşağılık, bir de polis olacaksın. Sen polislerin yüz karasısın. Sen polis falan değilsin. Sen katilin tekisin. Şimdi seni çukurun dibine atacağım. Senden sonsuza dek kurtulacağız. Abim seni döve döve öldürecek. Sopayı kafanda kıracak. Hadi yallah. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Sayenizde Hakan komiserden kurtulduk. Zenginle fakirin de kanı yerde kalmadı. Kimin öldürdüğünü bulduk. Çok teşekkürler arkadaşlar. Siz olmasaydınız yapamazdık. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.